Merhaba, Mustafa Usta kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle doğrama tahtasını nasıl temizleyebiliriz diye bir video paylaşıyorum. Ve bu tahta görünen gibi çok kirli değil. Çünkü neden? Bunun üstünde mor lahana doğradığımız için doğrayınca maalesef böyle kararıyor. Bu tezgahın bu kadar temizlenmemesinin sebebi sizler için video çekmek istedim. Onun için biraz daha e, kötü görünmesi gerekiyor. Onun için videoda ne kadar temizlendiğini sizlerle paylaşmak istedim. Her ne dökerseniz dökün arkadaşlar. Daha önce tabii ki ben şimdiye kadar e, son iki üç temizlemede bunu fark ettim. Daha önce kazarak e, yani her türlü şeyi denedik. Karbonatmış, yağ çözmüş, sirkemiş, çamaşır suyu, tuzunu kullandık hepsini ama maalesef bu şekilde net temizlenmiyor. Elimize ulaşılan bir malzeme var ve onunla temizleyeceğiz. Bu şekilde iki yüz gram civarı, yani üç yüz gram tezgahı komple kapatacak şekilde yağ çöz döküp her yere yayacak şekilde bir eldiven yardımıyla sürüyoruz. Ve bunu bir saat bekleteceğiz. Bir saatten sonra bunu bulaşık teliyle yardımıyla biraz ovalayın. Görüyorsunuz farkı. Ben tabii ki de bir saat bekletmediğim için biraz işlerim vardı tezgahta. Yine bu video aceleye geldi her zamanki gibi. Ovaladığınızda tabii bir saat sonra bu malzemeyi sürdüğünüzde tam bir saat sonra gelip bu şekilde telle yardımcı sürerek tertemiz olacağından eminim. Görüyorsunuz fark zaten çok belli oluyor. Ve bu videonun ya da bu malzemeyi ne olduğunu sizlerle videonun sonunda yapıştıracağım. O tür malzemeyi alıp sadece tezgahlar için kullanabilirsiniz. Hemen bir çekpas yardımıyla üstündekini alacağız. Arkadaşlar bu arada sizlerden bir ricam var. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Like atmayı lütfen unutmayın. Ve çekpas yardımıyla yan tarafta çöp var. Oraya atıyoruz. Ve iki üç kere suyla durulayın.
Duruladıktan sonra kurumasını bekleyin. Tabi iyice suyla duruladıktan sonra üstündeki malzeme, kullandığımız malzeme gidiyor. Bu şekilde el yardımıyla ya da tekrar bulaşık teliyle e, ovalayabilirsiniz. Üstündeki maddenin yani malzemeye bulaşmasın diye görüyorsunuz. Pırıl pırıl oldu. Bu videomuzda bu şekilde oldu. Ve beğeni yapmayı lütfen unutmayın ki daha iyi videolar gelmesi için. Bir bez yardımıyla etrafındaki akan suları ya da maddeyi temizlemek amacıyla bez vurduk. Ve bir daha suyla durulayacağız. iki üç kere duruladıktan sonra tertemiz oluyor. Ve işimizi riske bırakmayalım ki ne kadar çok su dökersek o kadar malzeme gider. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl oldu. Elime sağlık. İzleyenler için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.